Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İnsanın yaşadığı yalnızlık çoğu zaman fiziksel görünür, fiziksel algılanır. Oysa insan çoğu zaman duygusal olarak yalnızdır ve hatta yalnız olmalıdır, buna alışmalıdır. Bakın neden? Duygusal yalnızlık insanın kendi kendine yaşaması gereken, hatta deyim yerindeyse baş etmesi gereken bir durumdur. Kulağınıza biraz tuhaf geldiğinin farkındayım. Bu yalnızlık konusu aslında birçok insanı rahatsız eden, depresif duygulara yönlendiren ve yalnızlıklar içerisinde kıvranmasına neden olan bir konu, bir durum olarak algılanır. Oysa insan gerçekte yalnızdır ve yalnız olmalıdır, yalnızlığa alışmalıdır. Yalnızlığa alıştıktan sonra diğer insanlarla duygusal ilişkilere, etkileşimlere girmesi çok daha kolay ve çok daha sorunsuz olacaktır. Peki ne demek istiyorum bu duygusal yalnızlıkla ve kendi başına olma konusuyla ilgili olarak? Sevgili dostlarım, insan çoğu zaman çeşitli hayat olaylarının içerisinden akıp geçer. İşte bu olayların bir bölümü güzel, keyifli, eğlenceliyken bir diğer bölümü de sıkıcı, üzücü, yorucu ve yıpratıcıdır. İşte tam bu yıpratıcı olduğu sıraları bir düşünün, bir hatırlayın. Ben size yardım edeyim. Bir düşünün, dikkat edin. Çevrenizdeki insanlar ne dediler siz bu durumlarla baş etmeye çalışırken? Hatırlayın, boş ver geçer dediler. Niye bu kadar takılıyorsun ki dediler. Veya buna benzeyen cümleler sarf ettiler. Peki soru, bu cümleler sizi hiç rahatlattı mı? Hayır. Kaygılarınızı geçirdi mi? Hayır. Peki bu öbür insanların suçu veya bir kabahati mi? Ona da hayır. Sevgili dostlar, kendi duygu düşünce dünyamızı en iyi anlayan kişiler bizleriz. Yani benimkini ben, seninkini sen, diğerininkini de diğeri algılar ve diğeri daha çok, daha detaylı biçimde hisseder. Bunun bir başka açılımı, yanınızdaki, çevrenizdeki insanlar gerçekte sizi o kadar fazla anlayamazlar ve enteresan olanı şudur ki, anlamak için gerçekte çok da fazla gayret sarf etmezler.
Bunun kulağınıza biraz tuhaf, hatta belki biraz saçma geldiğini düşünebilirsiniz. Benim inanarak söylediğim cümlelerden biri şudur. Akşam saat yedi olduğunda herkes kapısını çeker. Siz evinizde ağlıyor musunuz, gülüyor musunuz? Aç mısınız, tok musunuz? Mutlu musunuz, mutsuz musunuz? Kimse bunlarla ilgilenmez. İlgi talep ettiğinizde veya bu duygularınızı paylaştığınızda sen yaparsın, halledersin gibi cümleler de işitebilirsiniz. Enteresan olanı şudur ki herkes halledeceğinizi söyler ama nasıl halledeceğinizi, yani nasıl çözeceğinizi kimse söylemez. Ne yapmanız gerektiğini kimse söylemez. İyi, peki, güzel de o zaman ne olacak? Yalnızlık içerisinde kıvranacak mıyız? Sevgili dostum, insan duygusal olarak ayaklarının üzerinde durması gereken bir canlıdır. Önce duygusal olarak sağlam durmak veya duygusal sağlığın incindiyse, etkilendiyse bunun çözümünü kendi başına, elbette bir uzman yardımıyla ama kendi başına yapmak zorundasın. Dışarıdan beklediğin o dost, eş, akraba, sevgili eş gibi destekler çoğu zaman gelmeyecektir. Çünkü onlar seni senin kadar anlamayacaktır. Peki böyle bir durumda nelerle karşılaşıyoruz? Örneğin bitmesi gereken bir ilişkiyi bitiremiyor insanlar. Sebebi şu, ilişkinin bitiminde yaşayacağı duygudan kaçıyor. Halbuki ilişkide son derece mutsuz, birbirlerine uygun insanlar değiller. Ve bunu çoğu zaman da açıkça söylüyorlar. Ayrılma duygusu, ayrılmanın bende yarattığı anksiyeteyle veya yaratacağı anksiyeteyle, kaygıyla baş edemem diyorlar. Ve sırf bu yüzden ilişkiye devam ediyorlar. Bunun çok örneklerini görüyorum. Sosyal hayatımda da, mesleki hayatımda da görüyorum. Sevgili dostum, kendi başına çözümler her zaman daha organik ve daha değerli ve hepsinden önemlisi daha kalıcıdır. Kendi başına çözüm deyince aman beni yanlış anlamayın, bir psikologdan veya gerektiğinde bir psikiyatristten destek almak gereklidir. Ama eşinizden, dostunuzdan, arkadaşınızdan, sevgilinizden bu desteği beklemeyin. Sizi anlamadıkları için veremeyeceklerdir.
Onun için akşam yedi olunca herkes kapısını çekince siz içeride ne yapıyorsunuz? Onun için bilmiyorlar. Peki ben bunları nereden biliyorum? Düşündüğünüz gibi değil. Psikoloji kitaplarında da bunların hepsi benim söylediğim açıklıkta yazmıyor. Psikoloji bilimi bunu ima eden birçok söylemde bulunur. İnsan kendi duygusal sağlığını bir şekilde korumak zorundadır der ama benim bilgilerimin bir kısmı da kendi yaşantılarımdan gelir. Yani bu videoların dışında, şu arkamda gördüğünüz ofisin dışında siz kimseniz ben de oyum. Yani ben de bir insanım, benim de duygularım, endişelerim, üzüntülerim ve benzeri duygularım var. Dolayısıyla da sizin hissettiğinizi bazen ben de hissediyorum. Yani bu deneyimlerin bir kısmı benim kişisel yaşantılarımdan oluyor, geliyor. Bu hayat ve içinden geçtiğimiz süreç bana hep göstermiştir ki benden başka bana yardım eden ve edecek hiç kimse yoktur. Onun için bu duygu biraz üzücü gelebilir size. Açıkçası bana da geliyor. Yüreğimin şurasında bir ince sızı var mı? Evet var. Bu sızı zaman zaman nükseder mi? Kesinlikle nükseder. Ama hayat da böyle bir şey. O nükseden sızılar, üzüntüler kendi içimdeki yaşadığım ve beni zorlayan, yoran, üzen, zaman zaman gözyaşlarına bile sebep olan bu duygular bugünkü beni yarattı. Bugünkü ben ayaklarının üzerinde durabilen, kendi gücüne inanan bir insanım. Ve bunun önemli bir açılımı, bunun önemli bir sebebi de gücümü, yani duygusal gücümü kendimden alıyorum. Peki nasıl alıyorum? Zorluklardan kaçmıyorum. En korktuğum seçeneğin üzerine gidiyorum. Gitmeye çalışıyorum. Bir şey beni korkutuyorsa diyorum ki evet, işte buradan yürümeliyim. Hal böyle olunca sevgili dostum, konuyu şu şekilde özetlemek ve toparlamakta yarar görüyorum. Duygusal, psikolojik sağlığın için her şeyden önce güçlü olmak zorundasın. Olamadın mı? Başkalarından medet umma. Çünkü gelmeyecek o yardım, o destek. Peki kimden medet um?
Eğer ihtiyacın varsa ve kendi başına halledemiyorsan, ki bu gayet normal bir şeydir, bir psikologdan, bir uzmandan destek al ama yine başaracak olan kişi sensin, unutma. Dolayısıyla da bu hayatın içerisinde insan, ki bunu işitmekten insanlar hoşlanmıyor, muhtemelen şu anda sen de hoşlanmayacaksın, yalnız bir canlıdır. Önce bu yalnızlığı kabullenmek ve sonra diğer insanlarla da etkileşime geçmek çok sağlam ve ayakları yere basan bir yaklaşım olacaktır. Yalnız olmak, yani bireysel olarak tek başına olmak ve diğer insanlarla da birlikte vakit geçirmek, paylaşımda bulunmak hayatın dengesidir. Sürekli başka insanlardan beklentiler içinde olmak, inan ki seni dönüşü olmayan, çıkışı olmayan bir yola doğru götürecektir. O zaman ilişkilerini bitiremeyeceksin, hayır demen gereken bir yere hayır demeyeceksin, yalnız kalmaktan korkacaksın gibi olumsuz sonuçlarla yaşamaya devam edersin. Evet, aynen benim gibi yüreğinin, gönlünün bir yerlerinde ince sızılar olacak. Bu hayatın belki de vazgeçilmezidir. Bu benim ince sızılarım, zaman zaman rüyalarıma giren sıkıntılarım beni bugünkü halime getirdi. Ve çok büyük bir ihtimalle seni de gelecekteki güçlü kişi, gelecekteki ayakları yere basan kişi yapacak olan şey korktuğun, kaçtığın ama aslında üzerine gitmen ve dibine kadar, sonuna kadar yaşaman gereken sızıların, korkuların ve kendi başına kalışların. Zaman zaman uzman desteği alabilirsin ama unutma, duygusal olarak her zaman teksin sevgili dostum. Seni yüreğindeki sızı ama gelecekteki umutlarınla baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere.